Burdur Valiliğinden yapılan açıklamayla İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince 1-10 Kasım tarihleri arasında trafik güvenliğine yönelik yapılan denetim ve eğitimler hakkında kamuoyu bilgilendirildi. Güvenlik güçleri tarafından il genelinde vatandaşların huzuru ve trafik güvenliğinin sağlanmasına yönelik yürütülen uygulamalara kapsamlı şekilde devam ediliyor. Trafik denetimleri ve eğitim faaliyetleri hakkında Burdur Valiliğinden yapılan açıklamada İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince 1-10 Kasım tarihleri arasında trafik güvenliğine yönelik yapılan denetim ve eğitim faaliyetleri kapsamında 21 jandarma trafik timi ve 60 personelin katılımıyla 17.804 araç ve sürücüsü kontrol edilmiş, 324 araç ve sürücüsüne ceza uygulanmış, 96 araç trafikten men edilmiş, 70 vatandaş ve 317 öğrenciye trafik güvenliğine yönelik eğitim verilmiş, verilen eğitimlerle ilgili broşür dağıtılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi.